Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Merhaba arkadaşlar. İnşallah bu dersimizin konusu Arapçada Emr-i gaib. Emri gaibin elde edilişi bu dersimizin konusu olacak inşallah. Emri gaib muzari fiil tablosunda gaib ve gaibe çekimlerinde. Muzari fiil tablosunda gaib yani huve ve gaibe yani hiye çekimlerinde elde edilir. Emri gaibin yapılışını şöylece maddeleyebiliriz. Birincisi, fiilin başına emir lamı getirilir. İkincisi, fiillerin sonu cezmedilir. Müfret sigaların cezim hali sonunun cezimlenmesiyledir. Sonunda nun olan sigaların cezim hali ise nun harfinin düşmesiyledir. Düşmeyen tek nun vardır. O da cemi müennes sigasının yani hunne sigasının nunudur. Emri gayip arkadaşlar, üçüncü şahıs veya şahıslardan bir şeyi yapmasını talep etmektir. Gitsin, yazsın, Ali'ye söyle, her gün ders çalışsın gibi emirler emri gaibe örnek olabilecek emirlerdir. Emri gaib muzari fiil tablosunda gaib ve gaibe çekimlerinden elde edilir dedik. Örneklere bakalım. Ketebe fiilinin emri gaibini yapalım. Ketebe fiilinin muzari gaib ve gaibe çekimi şöyledir. Yektubu, yektubani, yektubune, tektubu, tektubani, yektubne. Yektubu yazıyor. Yektubani ikisi yazıyor. Yektubune onlar yazıyorlar. Tektubu o bayan yazıyor. Tektubani o iki bayan yazıyor. Yektubne hunne o bayanlar yazıyorlar.
İlk olarak başına emir lamı getirilir. Liyektubu birinci ameliye, birinci iş bu şekilde. Emir lamı yani li. Liyektubu, liyektubani, liyektubune, litektubu, litektubani, litektubune. Birinci ameliye bu şekilde. İkinciye bakalım. İkinci iş olarak sonu cezmedilir. Liyektub, o yazsın erkek için. Litektub, o bayan yazsın. Liyektube, litektube, o ikisi yazsın. Liyektubu, liyektubne, liyektubu, liyektubne, onlar yazsınlar. Emri gayip ve emri gaybe şekillerini görmüş olduk. Örneğin nazara fiilinin emri gaibini yapalım. Nazara fiilinin muzari gayip ve gaibe çekimi şöyledir. Yenzuru bakıyor. Yenzurani ikisi bakıyor. Yenzurune onlar bakıyorlar. Tenzuru hiye tenzuru. Tenzurani huma tenzurani. Hunne yenzurne şeklinde. Yine ilk olarak başına emir lamı getirilir. Li yenzuru, li yenzurani, li yenzurune, li tenzuru, li tenzurani, li yenzurne. İkinci olarak son, sonu cezmedilir. Li yenzur. Burada cezim alameti, cezim harekesinin kendisi, ra harfinin cezimli olması. Liyenzur, litenzur kadın için o baksın. Liyenzura, bu o ikisi baksın örneğinde cezim alameti nun harfinin düşmesi. Liyenzura, o erkek baksın. Lite, o ikisi, o iki erkek baksın. Litenzura, litenzura, o iki ka- kadın baksın. Liyen Li yanzuru. Burada yine cezim alameti sondaki vav şey sondaki nun harfinin düşmesi. Nun harfinin düşmesi. E, dolayısıyla li yanzuru onlar baksınlar. Li yenzurne li yenzurne o bayanlar baksınlar. Şimdi de arkadaşlar muzari fiilden emri gayip elde etme uygulaması yapalım. Fiillerin muzari gayip ve gaibe sigaları aşağıda verilmiş ve altındaki tabloda emri gayipleri yazılmıştır. Bu uygulamada yine sizden istediğimiz ikinci tabloyu bir kağıt ile kapayınız ve birinci tabloya bakarak fiillerin emri gayiplerini yapınız. Daha sonra da kağıdı aşağıya doğru çekerek doğruluğunu kontrol ediniz. Ya'budu, ya'budani, ya'budune, ta'budu, ta'budani, ya'budne. Li ya'bud, li ya'bud, li ta'bud emri gayip ve gaibe olarak o ibadet etsin. Li ya'bud o erkek ibadet etsin. Li ta'bud o bayan ibadet etsin. Li ya'buda, li ya'buda, li ta'buda, li ya'buda erkek için o ikisi ibadet etsin. Li ta'buda bayan için o ikisi ibadet etsin. Li ya'budu onlar ibadet etsinler. Li ya'budne, ya'budu erkekler için. Li ya'budne bayanlar için onlar ibadet etsinler. Yeftahu, yeftahani, yeftahune. Teftahu, teftahani, yeftahne. Yeftahu, teftahu, yeftahani, teftahani, yeftahune, yeftahne.
Emr-i gaib ve gaibesine bakalım. Liyeftah, liteftah. Liyeftah, liteftah, o açsın. Liyefteha, litefteha. Liyefteha, litefteha, o ikisi açsın. Liyeftehu, liyeftahne, liyeftehu, liyeftahne, onlar açsınlar. Yedhulu, tedhulu, yedhulani, tedhulani, yedhulune, yedhulne. Liyedhul, litedhul, o girsin. Liyedhul, litedhul. Liyedhula, litedhula, o ikisi girsin. Liyedhulu, yedhulne, onlar girsinler. Yezkuru, tezkuru, yezkurani, tezkurani, yezkurune, yezkurne. Liyezkur, li tezkur, o zikretsin. Li yezkura, li tezkura, o ikisi zikretsin. Li yezkuru, li yezkurne, onlar zikretsinler. Yeşhedü, teşhedü, yeşhedani, teşhedani, yeşhedune, yeşhedne. Liyeşhed, liteşhed, o şahitlik etsin. Liyeşhede, liteşhede, o ikisi şahitlik etsin. Liyeşhedü, liyeşhedne, onlar şahitlik etsinler. Yemliku, temliku, yemlikani, temlikani, yemlikune, temlikne, temlikne. Liyemlik, litemlik, liyemlik, litemlik, o sahip olsun. Liyemlike, litemlike, liyemlike, litemlike, o ikisi sahip olsun. Liyemliku, liyemlikne, liyemliku, liyemlikne, onlar sahip olsunlar.
Ye'huzu, te'huzu, ye'huzani, te'huzani, ye'huzune, ye'huzne. Liye'huz, lite'huz, o alsın. Gayip, gaybe için. Liye'huza, lite'huza, o ikisi alsın. Liye'huzu, liye'huzu, liye'huzne, onlar alsınlar. Yine emri gayip ve gaibe için. Yec'alu, tec'alu, yec'alani, tec'alani, yec'alune, yec'alne. Liyec'al, litec'al, o kılsın, yapsın, etsin. Liyec'ala, litec'ala, o ikisi kılsın, yapsın, etsin. Liyec'alu, liyec'alne, onlar kılsınlar, yapsınlar, etsinler anlamında. Yescudu, tescudu, yescudani, tescudani, yescudune, yescudne. Li yescud, li tescud, o secde etsin. Li yescuda, li tescuda, o ikisi secde etsin. Li yescudu, li yescudne, onlar secde etsinler. Arkadaşlar, emri gayipler summe ve fe ve fe summe den sonra gelirlerse bu durumda li cezimli okunur. Örneklere bakalım. Li yektub, li yektub, vel yektub, fel yektub, summel yektub. Liyenzur, vel yenzur, fel yenzur, summel yenzur. Liya'bud, vel ya'bud, fel ya'bud, summel ya'bud.